Merhaba arkadaşlar. Bugün kumdan kale yapacağız Çınar'la. Hangimizinki daha güzel olacak yorumlara yazın.
Evet.
Hadi yapmaya başlayalım.
Evet, kumdan kale. Size süre veriyorum.
Ne kadar?
30'a kadar sayacağım. Kim güzel kale yaparsa o birinci oluyor. Çınar, bence sen bu tarafta yap annem. Orada su bir şey dalga gelirse bozabilir. <coughs> Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
10.000 dolara koyarım ben. Çok az kaldı.
Birinciye bu tüyü dökeceğim üstüne, tamam mı? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bitti. Eller havaya. Bakalım şimdi. Sizce hangisi birinci? Bu toprağın, bu Çınar'ın.
Aa, döküldü.
Çınar'ınki bozuldu, hep dalga vurdu.
Ha?
Toprak, seninkinde üstünde bir şey olduğu için bu tüyü Çınar'a dikiyorum.
Efendim? Aa, çok iyi.
Değil mi? Çok güzel oldu. Bravo.
Hadi şimdi bozalım mı?
Bozun. Bozun bakalım. Bozun.
Çınar bir şey diyeceğim sana.
Vay. <laughs> Kum savaşı başladı. Ay.
Ya kum savaşına döndü.
<laughs>
Arkadaşlar Çınar'ın beni öldürmemesi için like atın. Like atmayı.
Haydi şimdi videoyu bitiriyorum.
Tamam hadi kapat.
Ne demeniz lazım?
Görüşürüz arkadaşlar. Daha fazla video gelmesi için.
Aa, bana atma Çınar. Hayır.
Kanala like atıp abone olun.
Sonra da ben de gittim. Hayır, hayır, hayır.
Görüşürüz, kapat.
Kapatıyorum ben.